"Amca su istiyorum" dedi. "Vereceğim" dedim. Ondan sonra "Karnım acıktı" dedi. "Getiriyorum" dedim. Işığı tuttum, "Görüyor musun" dedim. "Görüyorum" dedi. Uzun bir çubukla onun orada gözünün önünün aydınlanmasını sağladım. Ve sakinledi. Ve en sonunda "Meyve suyu istiyorum" dedi. "Tamam, vereceğim" dedim. Kucağıma aldım, çıkarttım. Enkaz oturdukları oturma odasında kalmışlar. Annesi ve kardeşi. Ahmet biraz ileride kalmış. Hayat boşluğu, aslında hayat boşluğu dediğimiz olay da yerinde kalmış. Buradaki herkese söylüyoruz. Tüm Adıyamanlılarımızın, diğer depremzedelerimiz ne şekilde olursa olsun buradaki bütün girmiş olduğumuz enkazdaki ne olursa olsun hepsine çok ince bir hassasiyetle, farkındalıkla 20 günde geçse, 50 günde geçse, 100 günde geçse canlı, Allah'tan umut kesilmez.
Farkındayız efendim. Evet.
Elhamdülillah biz Müslümanız.
Evet.
Ve onun dışında devletimiz çok güçlü. Depremin olduğu günden itibaren bütün imkanlar her şekilde seferber etti.
Evet.
Burada Ahmet'i çıkartmak için her türlü cihazı istediğimde elime geldi.
Evet.
Artı buradaki madenci abilerim var.
Teşekkür ederiz. Evet.